Koç burçları, Ekim ayında ev ve aile hayatınızla ilgili gündemleriniz artacak. Olumlu enerjiler var, güzel enerjiler var. O yüzden ev ve aile ile ilgili sıkıntılar yaşıyorsanız bunları çözümleyebileceksiniz. Ev almak istiyorsanız sizi destekleyen enerjiler çok güzel ve ev kredisine başvurmak isteyenler yirmi Ekim'den sonra başvururlarsa çok daha olumlu sonuçlanma ihtimali yüksek olarak gözüküyor. Bu ay içerisinde bir arkadaşınız ya da bir yakınınız sizden borç para isterse vermeyin derim. Çünkü daha sonrasında sizler problem yaşayabilirsiniz, sıkıntıya düşebilirsiniz. Ev ve aile konularında, özellikle ev içi konularda e, taşınmalar, yer değişiklikleri ya da e, eşyaların değişimiyle ilgili gündemleriniz olacaktır. Bununla ilgili e, gökyüzü çok yoğun bir hareketlilik içerisinde ve sizlere iyi gelecek yapacağınız her şey. Taşınmak istiyorsanız taşınabilirsiniz. Eşyalarınızı değiştirmek istiyorsanız değiştirebilirsiniz. Bunları yaptığınızda kendinizi çok daha iyi, çok daha ferahlamış hissedeceksiniz. iki bin dört ve iki bin on üç yılındaki gündemleriniz neyse, iyiyse iyi, kötüyse kötü. Şu anda benzer döngüler karşınıza gelecek. O yüzden dikkat etmeniz gereken, önlem almanız gereken durumlar varsa lütfen dikkat edin, önleminizi alın. Kapı numarası, daire numarası ya da araç plakasında dört olanlar ya da dördüncü katta oturanlar, dikkat edin lütfen. Çünkü enerji alanınızda negatif etkiler var. Olumsuzluklar yaşayabilirsiniz. Aracınızda varsa kaza gibi bir etki söz konusu olabilir ya da arıza, e, hane içerisinde ise ev içerisinde tartışmalar ve e, olumsuzluklar yaşanabilir ve bizler duygusal olarak olumsuz etkilenebiliriz. Kalp ve tansiyonla ilgili problemler yaşayabileceğiniz bir süreciniz var. Dolayısıyla sağlığınıza dikkat edin. Panik atak, vesvese ve çok fazla stres yapabilirsiniz. Bunlara karşı dikkat edin. Çünkü ruh, beden, zihin dengesinde orada bir dalgalanma var ve bu da sizi olumsuz yönde etkiliyor. dokuz kardeş, ölü düşük ya da kürtaj varsa bu da görünüyor. Ya da dokuz hisseli bir e, mal paylaşımı durumu da söz konusu olabilir. Bununla ilgili bir gündeminiz olacak ya da e, dört sene önce bu kalabalık kardeş grubuyla ilgili ya da miras durumuyla ilgili neler yaşandıysa benzer temalarda şu anda yine gündeminize gelecek olarak gözüküyor. Hayatınızda bir hastalıkla ilgili süreciniz varsa ve şifa arıyorsanız bunun da şifasını bulabileceğiniz bir ay. Çok güzel aslında, pozitif enerjilerle dolu bir ay. Sadece dikkat etmemiz gerekiyor, önlem almamız gerekiyor. Bakalım kartlarımız bize ne söylüyor? Ee, Ekim ayı için ne yapmamız gerekiyor? Şimdi sizler için kart seçtim. Aşk hayatınızla ilgili çok güzel kartlarımız geldi. Alma verme dengesini sağlarsanız, eril ve dişil enerjiyi sağlarsanız aşk hayatınızla ilgili çok güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Çok mutlu olacaksınız. Ekim ayı size kalbinizden geçen her şeyi verecek olarak gözüküyor. Sizler de bunu sevgiyle alın ve kabul edin. Yeşil tonlarında koltuk, halı, perde ya da duvar boyası varsa evinizde, evinizi de arındırın. Çünkü özellikle aşk hayatınız üzerinde negatif etkiler alıyorsunuz hane içerisine. Kendinize iyi bakın, güzel bir ay olsun.